Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray aradığı orta sahayı Norveç'in Sarpsborg takımında buldu. Ismaila Coulibaly ile uzun süredir ilgilenen Galatasaray'ın transferi 1.6 milyon euro bonservis bedeli karşılığında bitirdiği iddia edildi. Mali U20 milli takımı forması giyen ve Norveç ekibi Sarpsborg'da görev yapan 19 yaşındaki Coulibaly, orta sahanın merkezinde oynuyor. Bu son dakika gelişmenin ardından Galatasaray taraftarları Ismaila Coulibaly kimdir? Ismaila Coulibaly kaç yaşında? Nereli? Hangi takımlarda oynadı sorularına yanıt arıyor. Detaylar haberimizde. Tam adı Ismaila Cheick Coulibaly, 25 Aralık 2000 Mali doğumlu futbolcu, 1.83 metre boyunda. Orta saha merkez orta saha mevkiinde oynayan Ismaila Coulibaly, Norveç'in Sarpsborg takımında görev alıyor. Genç futbolcu Ocak 2019'da ülkesi takımlarından Djoliba'dan Norveç ekibi Sarpsborg'a transfer oldu. 2019-2020 sezonu takımıyla 12 maçta görev alan genç oyuncu 4 gol ve 1 asist kaydetti. Mali U20 milli takım formasını da iki kez terleten Coulibaly'nin kulübeyle olan sözleşmesi Aralık 2022'ye kadar devam ediyor. 19 yaşındaki orta saha oyuncusu benim gibi genç bir oyuncunun Galatasaray'a transfer olması gurur verici ve çılgınca bir şey olur. Haberi görünce inanamadım. Çok heyecanlandım. Hemen menajerimi ve bazı antrenörlerimi aradım. Haberlerin doğruluğu hakkında bilgimiz yok ancak çok heyecanlandığımı söylemek istiyorum açıklaması yapmıştı.